Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Borsa İstanbul'un günlük kapanışı itibariyle genel görünümü paylaşmaya çalışayım. Borsa İstanbul zirve bölgelerini geçti. Yeni zirvelerle ilgili haberler yapılmaya başlandı. Beklediğimiz üzere haberlerde, özellikle hafta sonu haberlerinde Borsa İstanbul'un tarihi zirve noktasında olduğu ve rekorlar kırdığı ile ilgili haberler geldi. Bu haberlerin yapılması gerekiyor ki piyasaya yeni alıcı gelsin. Son derece klasik bir durum bu. Peki Borsa İstanbul nerelerde? Şu anda bulunduğu bölge yeni bir başlangıç mı? Yoksa fake mi? Bunun yakın zamanda cevabını bulmuş olacağız. Haftalık bazda kapanışını biraz sonra inceleyeceğim. Günlük bazdaki kapanış dikkate alındığında Borsa İstanbul'un bin dört yüz seviyesinin üstünde kapattığı görülüyor. Esas hedef değerler iki bin yirmi bir itibariyle çok daha yukarıları olsa da bu yıl içerisindeki gelmiş olduğu mesafe dikkate alındığında oldukça güçlü direnç bölgelerine geldiği görülüyor. Peki geçmişte bu şekilde trendlerin üstünde kaldığında neler yapmış? Bu tip hareketlerden sonra hemen hızlıca yeni bir atak, yeni bir güç oluşturmuş mu? Onu geçmiş hareketlerine bakarak anlamaya çalışacağız. Şimdi yaklaşık iki aydır Borsa İstanbul'un Kasım ayının başından aralığın sonuna kadar çıkış içerisinde olduğunu gördük. iki aylık bir yükseliş trendi oldu. Buradaki çıkışında ise Mart'ta düşüş, Mart'tan itibaren bir yükseliş başladı. Ta ki Temmuz'a kadar yaklaşık üç buçuk aylık bir yükseliş trendiydi bu. Bu anlamda zamansal olarak bakıldığında hem hedef değer itibariyle bin yüz, bin dört yüz otuz puan, burada ise yani üç yüz puan, burada ise dört yüz puanlık seksen iki, işte bin iki yüz, üç yüz puanlık, burada dört yüz puanlık, burada ise üç yüz puanlık bir çıkış yaptı. Yani aslında rakamsal olarak şu an itibariyle bölge tam esas alındığında buradaki basamak olarak bakıldığında bin altı yüzü hedeflediğini söylemek mümkün. Ancak şuradaki direnç noktasının oldukça güçlü dirençler olduğunu ifade etmek istiyorum. Geçmişte bu trend noktasına çarptığında bir, iki, üçüncü denemeden sonra bir düzeltme gelmiş. Ondan önceki noktalarda da yine benzer. Bakın defalarca burada denemiş ama bu trend noktasını geçememiş.
Geçmişte buna benzer hareketler, ben daha çok bu hareketlerin yapının şuna benzer bir yapıda e, cereyan edeceğini düşünüyorum. Yani tepede W V'leri göreceğimizi ve ondan sonra esas düzeltmelerin geleceğini düşünüyorum. Ama bu arada da buna benzer işte sert sayılabilecek düzeltmelerle karşılaşmanın mümkün olacağını e, tahmin ediyorum. Yani düzeltme yaparak e, gidecektir diye düşünüyorum. Bakın geçmiş hareketlerinde de buna benzer hareketlerle karşılaşılmış. Şimdi yani buradaki netleşmeden, şu kısımdaki hareket netleşmeden, hızlı bir alım gelmeden piyasanın devamının, bu hareketlerin devamının gelip gelmeyeceğini kestiremiyoruz. Yurt dışında da benzer bir şekilde alım gelmesi lazım. Yani onlar bu derece yatay kalırken bizim piyasanın gidebileceği yer sınırlı arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Her ne kadar hedefler çok yukarıda olsa da bu yurt dışı ile beraber olacak bir şey. Yurt dışındaki fonların bize akması lazım ki bizim piyasamız hızla yukarı alınsın. Ama o fonların akması için de bir dinlenme, bir kar realizasyonu, yeni bir hikaye gerekiyor diye belirteyim. Çünkü yapı zikzak'a son derece müsait bir yapı. E, trend oluşturacak bir yapı, bir trend arıyoruz. İşte istisnadır ki bu trendler yukarı doğru oluşsun. Yani şuna benzer bir trend oluşsun. Bu oldukça istisna olan bir durum. Yani yukarıya doğru hızla bin beş yüze alırsalar o zaman bir işte trend oluşuyor yukarı doğru. Şimdi haftalık ve günlük bakacağım ve saatlik bakacağım. Şu an grafiğe günlük bakıyoruz. Günlük baktığımızda direnç bölgesinin üstünde iki günlük kapanış yaptı ama iki günlük kapanış bu trendin geçildiği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü son yıllarda borsa sürekli dip bölgelerde ve tepe bölgelerde fake hareketler yapıyor. Bu fake'e kapılmamak için emin olmak lazım. Yani bunun üstünde bin dört yüzün üstünde kalmasını, burada kalıcılığı görmemiz lazım ki yapının daha güçlü olarak devam etmesini sağlayalım. Onun dışında bunun üzerindeki gücü görmezsek piyasa tekrar bu hattın içerisine girebilir. Hattın içerisine girdiğinde de düzeltme biraz daha sertleşir. Şimdi bakalım haftalıkta görüntü kırmış mı? Onu dikkatlice inceleyelim. Evet, haftalık yapıya baktığımızda gördüğümüz şey işte haftalık direnç geçti, tam olarak görünmüyor. Şu birinci kısmı geçmiş. Birinci kısmı geçmiş şu bölgede. Fakat ikinci bölgede Çünkü haftalık günlükten biraz daha farklı görünüyor dikkat ettiyseniz. bin dört yüz otuz bölgesinden geçiyor. Tam onun altında bir kapanış görülüyor şu anda. Bu anlamda haftalık henüz istediğimiz gücü vermiyor. Ayrıca Awesome osilatörü de tarihi zirve bölgelerine gelmiş. Geçmiş bölgelerdeki yükselişlerine dikkat ettiyseniz indikatör hiç bu kadar şişmemişti diyelim. Yani gösterge hiç bu kadar yükselmemişti. Bu hızlı alımlar, özellikle son kısımdaki alımlar göstergeleri iyice şişirdi ve uyumsuzluklar görülmeye başlandı. Dalga boyu oldukça yükseldi. Onu belirtelim. Tabii bu hareketin gücünü gösteriyor. Yani hareketi kötü olduğunu göstermiyor. Hareketin gücünü gösteriyor. Ancak bu tip güçlü hareketler devamı gelmezse düzeltmeleri de sert oluyor. O yüzden riskler barındırıyor. Onu belirtmek istedim. O yüzden bu osilatöre değinme ihtiyacı hissettim. Saatliklerde bakıldığında ise değindiğimiz şu kama noktası vardı. Çizmiş olduğumuz kama. Özellikle Cuma günü son üç saatte, dört saatte hatta şu şurayı da sayarsanız beş saatte bir kırmızı mum silsilesi oldu. Hareket çok sert olmadı. Yani çok sert bir hareket değil. Desteğine kadar çekildi. İşte kötü olan taraf kamayı kırdı. Süper trende vurdu. Delmiş gibi yaptı diyelim. Altında kapanış henüz yapmadı. Bakalım pazartesi günkü açılış ne olacak? Genelde yıl sonlarını çok negatif kapatmıyorlar arkadaşlar. Ama trend oluşturacak kadar bir geri çekilme makul karşılanabilir. Sonra tekrar buradakine benzer bir yukarı hamle yapabilir diye düşünüyorum. Şuradaki yapı bize bir sinyal. Eğer burası kırılacak olursa, bin dört yüz kırılacak olursa bin üç yüz elliye kadar, bakın şuradaki hatta kadar trade mantığı gereği diyelim, gelme ihtimali var. Yapısal analiz de zaten ona işaret ediyor. Şu şekilde kırılacak olursa diyorum. Piyasa şu an için kırmaya niyetli değil de ama kıracak olursa, bin dört yüzün altına gelecek olursa buradaki yapı bin üç yüz elliye işaret ediyor. Dolayısıyla bin üç yüz ellinin güçlü bir ara destek olacağını düşünüyorum. Tam buranın eğer ki böyle bir düzeltme gelecek olursa ki ondan sonra tekrar yukarı alınacaktır. Ki ben bu tepelerde artık W beklediğimi ifade ediyorum. Ki bu alan, bu arada da bu açıdan yararlanılmış olur. Yani zaman kazanılmış olur. Eğer buraya gelecek olursa ki bir sonraki hamle bin dört yüz elliye doğru, yani iki dolara doğru yönelecektir diye tahmin ediyorum. E, dikkatlice piyasayı izleyeceğiz. Yukarıda bu direnci geçmesi lazım arkadaşlar. Yani burayı geçip hızlı atması lazım. Aksi takdirde böyle gıdım gıdım, adım adım e, gitmek durumunda kalır emekleyerek. Bu da piyasanın e, bir süre sonra yani zayıflamasına yol açar. Çünkü göstergeler e, ciddi şekilde olgunlaşma noktasına geldi.
Belirtmekte fayda var. Yani bu kadar uzun süre çıkış trendinde olan bir piyasa hemen pat diye kolay kolay kesilip aşağı gelmez. Bunun istisnası geçmişte oldu. Özellikle Kasım düşüşünde ben bu buraya kadar düştükten sonra yukarı hamle beklemiştim. Hatırlarsınız ilk günkü düşüşten sonra, fakat piyasayı ikinci, üçüncü gün bir hafta boyunca da verdiler. Yurt dışında verdiler. Kasım düşüşünde. Ee, bu sefer bunu yapmayacaklar diye tahmin ediyorum. Yani öyle keskin bir düşüşle piyasayı yıkacaklarını düşünmüyorum. Ama yurt dışının seyri de dediğim gibi yine önemli. Ben daha çok yatay hatta, zikzaklı hatta gidiş geliş bekliyorum. Ve şu açının yukarı doğru gitmesini bekliyorum. Daha sonra aşağıdan gelecek olan destekle yukarı doğru yeni hedeflerine göre bin dört yüz elliye doğru gideceğini tahmin ediyorum. Tabi bu arada daha dediğim gibi endekste hareketine yeni başlamış olan tahtalar var. O tahtalar öncülüğünde, ana tahtalar öncülüğünde endeksin destek bulacağını düşünüyorum. Dolayısıyla çok negatif bir tablo, yıkım oluşturacak bir tablo beklemiyorum. Ufak kar realizasyonlarıyla yatayda kalan bir endeksle karşılaşabiliriz. Şimdilik durum böyle olur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ayrıca düzeltme ayında da değiliz. Yani bir Şubat olmuş olsaydı belki düzeltme ayından bahsedebilirdik ancak Aralık ayı genelde düzeltme ayı olarak geçmez. Aralık ve Ocak'ta gelecek olan düzeltmeler kısa süreli düzeltmeler şeklinde gider. Yani bir haftalık düzeltmeler şeklinde olur. Yalnız istisnalar kaideyi bozmaz kuralı bağlamında bunu söylüyorum. Yani piyasanın genel beklentisi Ocak'ta, Aralık'ta ve Ocak'ta yükseliş yönünde. Bu genel beklentinin tersine piyasayı hareket ettirirseler de onda da yine temkinli olmakta fayda var. O yüzden stoplara her zaman için riayet etmek lazım. Şimdilik destek bölgelerini konuşacak olursak bin dört yüz bölgesinin ara destek, bin üç yüz ellinin ise güçlü destek olduğunu ifade edelim. Daha aşağıda ise bin üç yüz bölgesi var. Buraların hepsi güçlü destek bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada risk minimize etmek için desteğine çekilmiş olan tahtalardan alım yapılması, alım yapılacaksa eğer çok daha mantıklı. Tepe bölgelere gelmiş olan, zirve denemesi yapmış olan tahtalarda ise stoplu hareket edilmesi daha yararlı sonuçlar doğurabilir diye ifade edelim. Ben bu son dönemdeki ataklarda ana tahtaların bir kısmında sadece hareket olabileceğini, geride kalmış olan ana tahtaların öncülüğünde hareket edilebileceğini ama bunlardan daha ziyade yine olgunlaşmış, formasyonu tamamlamış yan tahtalar, ikinci, üçüncü grup tahtaların endeksi sürükleyeceğini, yani BIST yüz öncülüğünde bir piyasanın oluşabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Böylece uzun zamandır yatayda beklemiş olan tahtalarda endeksi tepede kalmasını, büyük tahtalarda, zirve yapmış tahtalarda realizasyon görülürken yan tahtalarla beraber endeksin tepede kalması sağlanabilir diye yorumlayabilirim arkadaşlar.
Şimdi daha detay yorumlamayı artık yarın akşam canlı yayında yapmayı planlıyorum. Yarın akşam canlı yayında genel olarak piyasaların durumunu anlatmaya çalışayım. Bugün de biraz üzerimde rahatsızlık var. Ee, o yüzden detaylı çok e, videoyu uzun tutamayacağım. Ee, yarın akşama söyleyeceklerimizi saklayalım. Bu arada da altın ve gümüş yorum isteyen arkadaşları da cevap mahiyetinde, onların beklentilerini karşılama mahiyetinde bir bakalım. Altında bin dokuz yüz kırılmadıkça ben çok pozitif e, olmayacağımı ifade etmiştim. Ancak şu anki durum itibariyle de fena durmuyor altın. Yani destek bulmuş görünüyor. Ortalamasının üstüne atmış ve negatif bir tablo şu an için görünmüyor. Ben onun e, altının genel görünümünün çok negatif olmadığını söyleyebilirim destek bulduğu için. E, bin sekiz yüz elli bölgesinin kırılmasıyla bin yedi yüz elli konuşulur. Ki bu sefer bin yedi yüz ellinin altı da söz konusu olabilir. Eğer bu hat kırılacak olursa, ama Bitcoin'in hareketleri e, bakın burada bir toba görüntüsü içerisinde diyelim. Yani tam ara bölgede sıkışma var. E, borsalara satış gelmezse e, altında da bence bir düşüş e, ama borsalarla beraber satış gelirse bilmiyorum, değerlendirilebilir o zaman. Yani düşüş yönlü o zaman bin yedi yüze kadar e, bir potansiyel. Bitcoin mesela tarihi zirve aslında potansiyel hedefini yukarıya taşıyor. bin dokuz yüz kırılacak olursa iki bin yüze kadar ve ondan sonraki süreçte iki bin beş yüzlere kadar, bizim uzun zamandır dillendirdiğimiz iki bin beş yüze kadar bir potansiyel taşıyabilir. Ancak öncesinde buranın kırılması lazım. Burası kırılmadan, yani bin dokuz yüz bölgesi kırılmadan yukarı hedefleri konuşmak da bir anlamda anlamsız şu an için. Çünkü hat, düşen hat, düşen hat içerisinde bakalım bu tepe bölge ki daha önce vurdu, geri geldi. Bir daha deneyecek. bin dokuz yüzü geçemezse bu seferki süreç bir alt seviye olacak diye tahmin ediyorum. Gümüş, gümüşe de bir bakayım ama gümüşle ilgili ne görürüz onu da söyleyelim. Epeydir gümüş analizi yapmamıştık. Bu görüntü güzel arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gümüş yatırımcısı için pozitif şeyler söyleyeceğim. Ee, şurada bir W var. Ee, burası biraz onay mahiyeti taşıyor. Aşağı dikkat edin. Aşağıdaki stop noktalarına dikkat etmek kaydıyla gümüş daha pozitif. Şu hattın içerisine girerse, yani yirmi altının üzerindeki şu yükselen hattın içerisine girerse pozitif seyir devam eder. kırk beş dolarlara kadar gümüşün hareketi gelebilir. Orta uzun vade düşünenler için kırk beş elli dolarlar, dolarlar gümüş için bence ideal hedefler e, diye konuşulabilir. Gümüş altına göre daha güçlü. Geçmişte de analiz ettiğimde altına göre daha güçlü e, olduğunu söyleyebilirim ve daha iyi. E, zaten hareketine biraz daha geç başlamıştı. Gümüş daha iyi arkadaşlar. Yani hareket itibariyle. Bunu söyleyeyim.
Peki gümüşten alakalı yine de stoplara dikkat etmek lazım. Şu an alıcılı piyasa. Düşen hattan bahsetmiyoruz gümüş için. Gümüş daha olumlu. Onu söyleyeyim. Tabii şöyle çizerseniz bir düşen hat söz konusu ama o düşeni kırmış gibi görünüyor. Tam altında kalmış şimdilik. Özellikle yirmi altı doların geçilmesiyle pozitif olacaktır diye yorumlayayım. Arkadaşlar söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir diye hatırlatayım. Yarın canlı yayında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.